Geliyor. Aslan daha kalabalık.
Evet. Anladın mı bizim niyetimizi?
Fenerbahçe seninle, dik dur eğilme. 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 Fenerbahçe seninle. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran. Oley! Oley! Sadettin Saran! Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran! Oley! Oley! Sadettin Saran! Oley! Oley! Sadettin Saran! Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran! Oley! Oley! Sadettin Saran! Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran!
Beyler! Beyler!
Beyler sakin ol. Yıldız Abbas Ya bir dakika!
Aç şurayı.
Sessiz. Yok.
Tamam.
Murat abi geri gel. Beyler bir müsaade edersiniz basın.
Başkanım, burayı boşuna yaptırmadık Fenerbahçe dövmesini biz. Boynumuza yazdırdık, kurban olduk. Niye uğraşıyorlar böyle bizde?
3 Temmuz'da yıkılmadık, yıkılmayacağız.
Alo, hey!
Abi Hakan Bilal.
Yönetim. 2011 yaşamayalım başka.
Başkanım biraz bağırır mısınız?
Başkan atar damara yaptırdım bunu ben. Boşa yaptırmadım. Fenerbahçe için yaptırdım.
Kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Eğilme Fenerbahçe seninle. Dik dur eğilme Fenerbahçe seninle. Dik dur eğilme Fenerbahçe seninle. Dik dur eğilme. Başkanım duyamıyoruz. Başkanım. Başa çıkamaz. Cemaat Fener'le başa çıkamaz. Cemaat Fener'le başa çıkamaz. Cemaat Fener'le başa çıkamaz. Cemaat Fener'le başa çıkamaz. Son sözümüz Fenerbahçe. Daracıda olsak bile son sözümüz Fenerbahçe. Tribünlerde hep dillerde bu sevda bitmez gönüllerde. Daracıda olsak bile son sözümüz Fenerbahçe. Daracıda olsak bile son sözümüz Fenerbahçe. Tribünlerde hep dillerde bu sevda bitmez gönüllerde. Daracıda olsak bile son sözümüz Fenerbahçe. Tribünlerde olsak bile son sözümüz Fenerbahçe. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran. Oley! Oley! Saadettin Saran. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran. Oley! Oley! Saadettin Saran. Fenerbahçe Başkanı. Açın kapıları, açın kapıları. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran. Oley! Oley! Saadettin Saran. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran. Oley! Oley! Saadettin Saran. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran. Oley! Oley! Saadettin Saran. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran.
Evet. Evet, az önce Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Murat Salar açıklamada bulundu. Taraftarlar da ondan sonra kulüp binasına doğru yöneldi.
İftira atanın anasını sikeyim. İftira atanın anasını sikeyim. İftira atanın anasını sikeyim. Rasim ananı götünden sikeyim. Rasim ananı götünden sikeyim. Rasim ananı götünden sikeyim. Ali Sami Yen, Fethullah Gülen, hepsi göt veren.
Darbecilere geçit yok. Darbecilere geçit yok.
Kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Sikerim analarını, Kanarya, kaldıralım kupaları. Sikerim analarını, Kanarya, kaldıralım kupaları.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.